Yankı'nın odasını yenileyeceğiz arkadaşlar. Ses bir iki. Artık vakti gelmişti. Yaz yoruma. Evde durursun gelmiyor ya. Oo, dolabı kırma videosu. Sıfır. Buyurun efendim. iki, bir. Aç bakalım. Herkese merhaba, ben Kosif. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. Bugün görmüş olduğunuz üzere upuzun bir süre üzerine evde video başlıyorum arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Başlıktan da kapak fotoğrafından da gördüğünüz üzere bugün Yankı'ya inanılmaz bir sürpriz yapıyoruz arkadaşlar. Artık vakti gelmişti. Diyeceksiniz ki neyin vakti gelmişti? Yankı'nın odasını yenileyeceğiz arkadaşlar. Yani evlendiğimizden beri şu görmüş olduğunuz salonda aldığımız tek şey şu televizyon arkadaşlar. Yıllardır yani on yıldır evliyiz. Şu televizyonu aldık. Başka hiçbir şey yok. Koltuklarımız falan aynı. Bizim Selma biraz sevmiyor böyle şeyleri. Değişiklikleri falan ama onu zorla dayatacağım artık yani. Artık yeter kardeşim. Yani aynı şeyleri otur kalk otur kalk bir yenileyelim yani, değil mi? Biz insanız yani. Boşa mı çalışıyoruz bu kadar Enes ya? Göz... <laughs> Arkadaşlar isterseniz gelin önce şeyler gelmeden önce, Yankı'nın oda takımı gelmeden önce size Yankı'nın odasını göstereyim. Bu arada Yankı'nın odası zaten Selma Kosif kanalında geçtiğimiz pazartesi günü yayınlanmıştır diye düşünüyorum arkadaşlar. Orada odayı topladılar birlikte. Bakın oda ne halde. Zaten birçoğunuz Yankı'nın odasını biliyorsunuzdur arkadaşlar. Oda şu an Yankı yapıyor kardeşim. Ses bir iki Maserati. Görmüş olduğunuz üzere oda bomboş. Bir tek bu dolap kaldı. Bu dolabı da gelecek olan arkadaşlar alacak. Yatağımız var, dolabımız var. Yankı'ya bir çalışma masası yaptık. Çünkü Yankı arka, arkadaşlar haliyle ders çalışıyor. Artık bir çalışma odası, kendi odasına çalışması gerekiyor arkadaşlar. Yani ben şuraya bilgisayar getireyim diyorum içeriki odaya. Biraz akşamları takılırım, belki yayın açarım, bir şey yaparım diyorum. Selma Hanım diyor ki orada Yankı ders çalışıyor diyor. Dedim başlarım böyle şey dedim. O zaman dedim bu odayı dedim yapıyorum kardeşim. Bundan sonra kimse bana ses çıkartamaz dedim. Bak delikanlıyı görün. Siz sanıyorsunuz ki abi Selma evde evde yok, atıp tutuyorsun sanıyorsunuz değil mi? Değil. Gel. Gel oğlum, biz delikanlıyız biz. Biz delikanlıyız. Bak Selma ablanız nerede? Bak kardeşim. Bak burada.
Ben dinliyorum ve öyle bir şey yine olmayacak çünkü oradaki masayı da kaldıracağım ben bu sefer. Oraya da kıyafet dolabı istiyorum çünkü.
Arkadaşlar görüyor musunuz ya?
Yani bilgisayarına yer yok.
Yani bu arada kardeşim gösterdim odayı. Bu odayı nasıl topladıklarını Selma Kosif'in kanalında, kardeşimin yeni kanalında. Kardeşimin diye de bak yorum bak yorum yazıp durmayın. Yok kardeşim diyorsun çok itici. Kadınlar diyor çok itici. Ya bizim muhabbetimiz böyle ya. Ha Ahmet demişim ha Mehmet demişim. Çok itici. Ahmet ne haber?
O kadar değil be.
<laughs> Çok itici. <laughs> Yani aramızdaki muhabbet abi biz.
O kadar değil. Ramazan haber.
Karı kocayız. Yani biz normalde böyle değiliz bu arada. Çok fazla değil mi? Videolarda oluyor şımarıklığım. Ben genelde Selma ile video çekerken biraz şımarıyorum arkadaşlar.
Ne?
O yüzden böyle şey yapıyorum.
Ha.
Bu arada dediğim gibi oda darmadağın.
Ben sadece sevdiceğim işte falan.
Şey diyeyim mi sana?
Öyle diyeceksin demek ki.
Aşkım, bebeğim, canımın içi.
Demek ki. He, böyle mi yani? Ay yok yapma.
Ha?
Ha.
Tontiş, minnoş.
Ee.
Abi ne gereği var ya? Kardeşim var. İyisin değil mi?
<laughs>
Çok güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oda darmadan. Bakın Yankı'nın mesela yeni odasını almıştık bunları falan. Te ne zamandan hani hesapta yeni odası olacak diye böyle kaldı hepsi. Hiçbirini kullanamıyordu çocuk. Şimdi kendi odasına geçecek ama asıl odayı ona ben ne zaman yapacağım? Yaz yoruma, yaz yoruma, yaz yoruma. Bakıyor oradan. Ne zaman yapılacak onun odası? Onun odası ne zaman yapılacak?
Hayır, bunları oraya taşıyıp yine buraya yaptıracağız diyor işte bir kere. Yani zaten yazdı.
Kos inşaat bitsin, o villa gelsin, oraya asıl odayı yapacağız. Evet, doğru bildiniz yorumlara yazarak. Bravo size. Bravo. Merak etme, sana da güzel bir oda yapacağım.
İnşallah.
<laughs> Arkadaşlar gelin bak bir oda daha göstereceğim.
Diğer oda da ama bak
Evde artık şu son iki üç gündür bıktım. Şu odanın haline bakın. Benim yıllarca yayın yaptığım o güzel oda. Bakar mısın? Koltuğum bile kullanılamaz halde. Bu ne harbiden ya? Bu koltuğun hali ne abi? Bu ne abi?
çevirsene bir koltuğu git böyle ileri it de arkası da gözüksün oralar.
Arkadaşlar şuraya bakar mısınız ya? Her yerde bir şey var. Bu çocukta ne kadar çok oyuncak varmış bu arada. Onu da fark ettim. Yani şu an evde durursun gelmiyor ya. Öyle diyeyim ben.
Bak bunun altı
Ya acayip bir durumdayız ya şu anda. Vallahi çok acayip bir durumdayız arkadaş.
mülteci gibi.
Vallahi mülteci gibi yaşıyoruz. Aksine bir şey daha söyleyeceğim size. Ee, Selma ile Yankı içeride yatıyor. Yani yatak odasında yatıyor. Ben nerede yatıyorum? Ya Kosif var ya, yemin ediyorum her zaman ezilen benim ben. Hep eziliyorum be kardeşim. Allah rızası için bir like atın, bir yorum atın ya. Sürekli eziliyorum. Ben burada yatıyorum arkadaşlar. Ben burada yatıyorum ya. Öyle değil mi Seloş? Yalan mı? Bak bu yastıkları kaldırıyorum böyle. Buraya açıyorum böyle. Buraya uzanıyorum. Hale bak. Ama güzel oluyor ya akşamları. Açıyorum Netflix'ten şurada film. Yatarken uyuyorum. Ama yine de insanın kendi yatağı gibi yok. Arkadaşlar şimdi mobilyacı arkadaşlarımızı bekliyoruz değil mi Seloş? Mobilyacılar gelecek ve bakalım o harika yeni odası. Çok merak ediyoruz bu arada. Hiç görmedik.
Görmedik, fotoğrafını falan da atmadılar.
Görmedik. Tamamıyla özel yapıldı yani. Özel dediğim hani metrekaresi özel diye böyle hani ulan çok zengin işi bilmem öyle bir şey düşünmeyin.
Hayır hayır hayır.
Metrekaresine göre odayı maksimum seviyede kullanmaya çalıştık. Bir yatak, bir dolap, bir çalışma masası falan filan, kitaplık, öyle bir şeyler yaptık. Öyle yani. Zaten Selmalar da videodan şey yapacaksınız değil mi? Bu videodan sonra da odayı bir toparlayacaksınız.
Odayı yerleştireceğiz, evet.
Ama tek bir sıkıntımız var arkadaşlar. Yankı muhtemelen bu akşam orada yatamayacak kardeşim. Hadi bakalım arkadaşlar, mobilyacıları bekliyoruz. Mobilyacılar gelsin. Yapacağız da bu arada videoya da like atmadıysanız arkadaşlar şöyle bir like'ınızı bekliyorum. Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum. Hadi bakalım mobilyacılar gelsin. Boom.
Merhaba, iyi günler.
Merhaba.
Mobilyalar geliyor beyefendi. Kat kontrolünde bulunuyoruz gelmeden önce.
Tamam.
İsim soyisim alt imza.
Buyursunlar.
Sağ olun.
Size de sağ olun. Geliyor mu şu anda?
Geliyor, asansör bekliyorlar şimdi.
Evet arkadaşlar. Baktık mobilyacılar gelmiyor. Aşağıdan geldiler aslında da. Yanlarına gidiyoruz. Bakalım ne, ne var ne yok. Yok daha gelmemiş. Eksi birde. Koş. Gidiyoruz. Daha yük asansörüne bile binmemişler bunlar, biliyor musun? Gel Enes. Yakaladık. Ama bence bunlar almışlar ya. Selamlar. Furkan Bey'in şey...
Siz çıkamayınca dedik ki biz inelim aşağıya bari Furkan Bey.
Aleykümselam. Ya şey yapamadık.
Ben? Sen koy.
Temizlikçi varmış. Çıkamadık yukarı.
Öyle mi?
Ha, çekim yapıyor.
Nerede temizlikçi var?
Beşinci kattan dört, üç, iki, bir, beş dakikada bir aşağı iniyor tek tek.
E, eksi birde ama şu anda.
Eksi bir de işte şeyi boşaltıyor, malzemeye boşaltıyor. Yatakçı arkadaşlar geldi. Anca gelir.
O zaman biz yukarıda bekliyoruz sizi.
Tamam, sıkıntı yok.
Tamamdır. Arkadaşlar gördünüz, yakaladık ama bir sorun varmış. Yataklar. Öncesinde başka yataklar taşınıyormuş. Çıkalım yukarı, bekleyelim artık. Yapacak bir şey yok. Ya bilseydim yemeğimi yerdim ya. Sabahtan beri bak, sabahın sekizinde uyandık. Koştur koştur, video çek, video montajla, buraya gel, bunu çek. Yemek yemedim arkadaşlar ya. Spor yapıyoruz, yarışmaya hazırlanıyoruz. Al işte, nasıl besleneceksin? YouTuber'dan yarışmacı olur mu? Yani olur da işte böyle çok kasması lazım. Evet arkadaşlar, dolaplarımız geldi. Merhabalar, merhabalar efendim. Selma tam çıktı bak, Selma çıktı, dolaplar geliyor, gördün mü? Ben yemeğimi koydum, dolaplar geliyor. Kısmet be abi, kısmet, vallahi kısmet. Tabi bakalım Yankı görünce ne yapacak? Bir de dolaplar istediğimiz gibi oldu mu olmadı mı onu da çok merak ediyoruz arkadaşlar. Sarı, ince sarı detaylar yaptık böyle ama yeşile dönük sarılar. Şu an ben karışmak istemiyorum bu arada çünkü bir zarar veririm falan. Mobilyacılar şey yapmasın ya, sıkıntı çıkmasın. Geliyor bir şeyler geliyor. Evet, oradan geliyor. Oda boş şu anda. Ama dolap var bir tek. Eski dolap var odada. Gelebilirsiniz. Benim de yardımcı olacağım bir şey varsa her türlü yardıma hazırım.
Ne taraftaydı orada?
Hemen şuradan sola dönüyorsunuz. İlk sağ. Çocuğun yatağı yok ya.
Halıları kaldıralım bir.
Okey. Ben de alayım. Şunları içeri atalım. Tamam. Okey. Kardeşim terliklerim nasıl? Şov. Evet arkadaşlar, malzemeler gelmeye devam ediyor. Oo, içerisi bayağı dolmuş ya. Arkadaşlar malzemeleri görüyorsunuz. Burada, bir tane burada, burada. Oğlum ben de var ya, iki tane başta getirdiler ya. Ulan dedim bunlar hemen bırakıp gidecekler herhalde. Öyle değilmiş bu arada, bu eski dolap. Abi çocuğun dolabına baksanıza ya. Ya şimdi böyle diyorum da bize ait olan her şey de böyle. Diyorum ya eskiden yok ne yatağı ne salondaki hiçbir malzemeyi değiştirmedik. Yatak baksanıza yumuldu. T Yankı ilk doğacağı zaman alıp bu perdelerle böyle mavi bir konsept yapmıştık içeride. Mavi bir bebek yatağı vardı o zamanlar Enes. Şimdi böyle. Şimdi artık yenileme zamanı. Şimdi bir yandan da dolap sökülecek arkadaşlar. Bu dolap dışarı çıkartılacak.
Alyanlı mı?
Yani bu arada dolabı kırabilirsiniz. Bizim açımızdan hiçbir sıkıntı yok. <laughs> Şu an bile çöp şu anda.
O zaman bir kırma videosu yapalım ha.
Dolabı kırma videosu.
Ortaya al önce, ortaya al.
Sen tut orada. Yok abi. Tam çıktı oradan çıktı.
Heh. Yok yok bu.
Evet.
İkisini de mobilyayı da kertebiliriz. Şöyle.
Hı hı. Ya da süpürgeliği keseceğiz diyorsunuz.
Süpürgeyi de kesebiliriz. Evet, ikisinden birisini yapacağız.
Ben bunu Selma'ya sorayım.
Tamam.
Dolabı bayağı iyi oldu ya. Renkler nasıl Enes? Nasıl olmuş arkadaşlar? Sade böyle hafif sarı ama biraz da yeşile dönük bir renk bıraktırdık köşelere.
Umut.
Selma yok ya, biraz stresteyim.
Bir daha ayarla Doğukan. Ayarladın mı? Nerede?
Biraz sıkıştık o yüzden Selma'yı... Selma şu an geldi. Aşağıda Yankı ile birlikte oturuyorlar. Yankı'nın haberi yok tabi. Selma da o yüzden gelemiyor. Daha erken bitseydi işimiz Selma ile birlikteyken yapılacaktı bu işlem ama kısmet artık.
Kötü Doğukan. Bir de.
Yatak geliyor Enes'ciğim.
Yere bırak orayı.
Biraz geri çık istersen.
Tamam, gir içeri. Şöyle bir dakika.
Şu kasadan tut Doğukan, bana bak.
Tamam tamam öyle yapıyorum.
Heh, aynen. Yavaş.
Ulan Yankı yine krallardasın be. Yatasım geldi vallahi.
Kaldır.
Okey arkadaşlar, yatağımız da hazır. Yatağı yerine koyuyoruz şu anda. Yatağımız olmasa da yatağımız olmasa da yatağımız var.
Sür bana birazcık. Sür sür.
Yani bazamız var. Vallahi bu sorular hep hanımı ilgilendiriyor ama ya bence böyle bir boşluk kalabilir ufaktan ya.
Sıfır mı yapalım?
Ne yapalım?
Yani ne kadar oraya giderse çocuk için o kadar iyi olur.
Olmadı ufaktan yeteriz, evet.
Arkadaşlar şimdi kulplara başlandı. Şöyle zarif bir kulpumuz var. Yani açma, kapama, dolap, çekmeceler için böyle bu renkte kulplar takılıyor. Şöyle bırakayım ben. Çok karıştırmayayım. Tabii benim Selma'yı yani siz gitmeden bir buraya getirmem gerekiyor. Onu nasıl yapacağız onu düşünüyorum şu an. Yankı da onun yanında. Bir baksın çünkü sonuçta. Sonra size söyleyeceklerini bana söyleyecek Furkan Bey.
O zaman onun çocuğun yanına siz gidin, o gelsin buraya.
Ya da öyle yapacağız.
beş on dakikalığına.
Evet arkadaşlar, Yankı aşağıda olduğu için, Selma da Yankı'nın yanında olduğu için dedim ki onu aradım, dedim ki ustalar gitmeden gel, söyleyeceğim bir şey varsa eksik noksan bir şeyler söyle, sonra bana söyleyecek çünkü. O yüzden de hemen Selma'yı çağırdım. Yankı aşağıda bekliyor. Selma Hanım gelin bakalım. Dur o zaman şöyle bir geriden sayayım ya. Dur bir geriden sayayım ama olmaz öyle. Bakalım beğeneceğim ben. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Buyurun efendim.
Oo. Kolay gelsin.
Hoş geldiniz, sağ olun.
Hoş bulduk.
Nasıl?
Çok güzel olmuş. Aa, sarılar sana seviyorsun almış bu.
Değil mi? Seloş aynayı bak şimdi bana sorulan soruları söyleyeyim sana. Ayna sağda mı olsun solda mı olsun dediler. Mantıklı olan sağdaymış.
Bence böyle iyi sanki.
Tamam, ben sana eksikleri göstereyim benim gördüğüm. Bir, bir de şurası vardı. Şurada bir boşluklar kalmış. Burayı kesmek zorunda kalmışlar.
Niye?
Ee, burada sunta duruyordu. Sonra buraya beyaz attılar. Seloş yatağımız burada. Bazalı. Yine yatağın üzerinde bir sarımız var.
Hı hı. Siyah iyi olur ya.
Kulplar siyah. Altları da siyah ya. Oradan bir yakalamaca var.
Evet evet. Bayağı güzel ya. Çok beğendim ben.
Kitaplığımız falan.
Ha?
Çok beğendin değil mi?
Evet, çok beğendim. Burası full boş değil mi konuştuğumuz gibi şurası?
Tabii komple boş burası.
Tamam. Tamam.
Hadi seni o zaman uğurlayalım biz Seloş. Hadi gel, geldiğinde bakarsın.
Kolay gelsin.
Gel.
Teşekkürler, sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederiz bebiş. Furkan Beyciğim çok teşekkür ediyorum. Her şey hazır herhalde. Çok sağ olun.
Güzel günlerde kullan inşallah.
Sizin Instagram hesabınız vardı değil mi?
Emar Mobilya Instagram adresimiz.
M R Mobilya diye.
Evet. Ha.
Ben aşağıya açıklamaya da koyarım.
Aynen öyle. Her türlü portmanto, çocuk odası, yatak odası, gardırop her şeyi yapıyoruz.
Her şeyi özel kesim hem de odanın ebatlarını.
Özel ölçülerde her oda, her odaya uygun. Şimdiki zaten odalar küçük.
Aynen.
Her odaya uygun şekilde dolabımızı yapıyoruz, teslim ediyoruz.
Aynen. Aynen, çok güzel oldu. Ellerinize sağlık. Şimdi ben Yankı'yı sürpriz yapacağım. Direkt onları aramam lazım.
İnşallah.
Havada kararmadan. Çok teşekkür ederim.
Güzel günlerde kullan inşallah.
Ellerinize sağlık. Çok güzel oldu. Öğlen arkadaşlar şimdi Yankı'yı arıyorum. Yani Selma'yı arıyorum ve Yankı'yı al gel yukarı diyorum. Bakalım tepkisi Yankı'nın nasıl olacak odaya. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, odamız hazır. Bembeyaz oldu. Çok hoşuma gidiyor. Tabii yatağımız yok. O biraz sıkıntı. Ama Selma'ları hemen arayalım. Alo. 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 Alo.
He minik, hazırız biz, gelebilirsiniz.
Hı, tamam.
Tamamdır, hadi görüşürüz, hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.
Bay bay. Bay bay. Çiçek gibi oldu, bembeyaz. Yakışır Yankitoş'a. Bakalım şimdi Yankı ile Selma'yı bekliyoruz arkadaşlar. Onlar gelecekler. Sonra da Yankı'ya kapıyı da kapatacağız. Bir anda açacağız. Bakalım nasıl tepki verecek. Evet. Yankito, hoş geldin babam. Ne yapıyorsun canım? Hoş geldin. Sana bir sürprizimiz var bugün. Ne oldu ne? Evet, sana bir sürprizimiz var bugün. Hazır mısın sürprizine? Hı? Bayağı zaman oldu sana bir sürpriz yapmayalı. Dur, dur. Sen gir, biz sonra gelelim. Tahminin var mı? Ben nasıl yok? Bırak Allah'ını seversen ya. Bence vardır. Bence sürpriz.
Ha.
Uyandın mı yoksa?
Yeni, yeni.
Evet. Ondan geriye sayalım mı o zaman? Yeni oda işi. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Aç bakalım. Nasıl?
Aa, nasıl olmuş Yankıcığım?
Çok güzel.
Çok güzel olmuş. Bayağı da alan kalmış ha Yankı.
Annem buraya, buraya yatak mı gelecek?
Harika. Evet.
Evet, yatak gelecek oraya.
Buraya yatak gelecek ama bence çok şey olmuş.
Yatak alacağız yarın.
Bayağı yerin kalmış, alanın bayağı büyük yani, geniş baksana.
Anne.
Çok genişlememiş mi odan? Burada yatağın. Burada bak iki tane çekmecem var Yankı. Sen severdin böyle, buraya dünya haritasını falan koyarsın. Işığını koyarsın üstüne. Arabalarını, özel eşyalarını koyarsın.
<laughs> Sevdin mi Yankı? Bak burayı artık bilmiyorum yani.
Burada çekmecen olacak.
Kalem mi koyar, ne yaparsın bilmiyorum.
Burada bir şeyler var.
Bak buralarda da şeyleri koyacaksın işte böyle.
Artık artık benim içerideki oyun sandalyemi de buraya alırsın. Burada da dersini çalışırsın.
Sandalye.
Olsun, ben buradaki burada sandalye kullanmıyorum. Bak.
O çok büyük ya. Ondan daha küçük alırız bence.
Yani o da olabilir, o da olabilir ama çabuk büyüyor zaten. Burada laptopunu falan koyarsın, dersini çalışırsın. Dur. Ne oldu? Hemen bir şeyler getiriyor, hemen. Kesin bir şeyler getiriyor. Dur, o kablosunu sök. Kablosunu çıkart babacığım soldan. Kablolarını sök. Diğerini de sök, diğerini de sök.
Ha, bilgisayarımı getiriyor.
Tabii hemen gaza geldik şu anda. Telefon, şey, bilgisayarımızı. Gel bakalım. Gel, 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 gel. Evet.
Vay.
Vay Yankı. Ulan yine krallardasın be. Sevdin mi?
Yankı evdeki en güzel oda senin odan söyle.
Sandalyeyi de getireyim mi şimdilik? Şunları atmak zorundayım. Şu sandalyeyi alayım. Sanki şöyle, ha. Ha.
Şunu da şuradan. Şöyle. Ha.
Ama sonra başka mı geldi?
Ya bence başkaya gerek yok. Yankı büyüyor zaten hızla. Bence bu çok ideal bir sandalye.
Bence çok büyük.
Daha küçüğü yok diye biliyorum çünkü. Bir otur bakayım Yankı. Hmm, şöyle. Evet. Tamam, süper. Vallahi süper. Bak şuraya da yukarıda kitaplarını koyarsınız anneyle. Raflarını, raf yaparsın. Beğendin mi babacığım? Güzel olmuş değil mi?
Hı hı.
Annenle biz seçtik renklerini. Bak burada böyle sarı bir renk var. Hafif yeşil gibi.
Bak şurada.
Dolaplarında da var aynısı.
Süt yeşili gibi Yankı. Bak şurada da var.
Nerede?
Bak yukarıda var.
Şurada. Böyle hem sarı gibi hem şey.
Hı hı.
Bak
Burada
Bak şu...
şuralarda.
olsaymış daha güzel olur.
Evet şurada da olabilirmiş ama burası işte bantın çekildiği yer olmadığı için olmamış.
Ama ama yani bence böyle dört köşesi olunca bence o kadar iyi olmayabilirdi ya.
Sordular bana. Bak burada da var.
Bu daha hoşuma gitti benim böyle yarım olarak.
Aynen. Burada da yine dolaplarım var böyle. İstediğin her şeyi koyabiliyorsun.
Bakayım.
Oo, boyun yetiyor Yankı. Hadi bakalım.
Sevdin mi anneciğim yeni odanı?
Hı hı.
Sabırsızlanıyorsundur. Bir an önce arkadaşlarımı çağırayım falan.
Hmm.
Ha? <laughs>
Bak oralarda da çekmecelerin var.
Aa, bu senin odan gibi değil mi? Hani orada da öyle.
Evet.
Evet.
Öyle çekmecelerimiz var içinde. Aynen.
<laughs> Sevdin mi?
Hı hı.
Hadi bakalım güle güle kullan o zaman. Arkadaşlar umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Videolaştıralım istedik. Yankı'ya zaten hani çok uzun zamandır beklediği bir şeydi. Hani bizim beklediğimiz bir şeydi. Yankı'nın odasını yenilemek istiyorduk. Bugüne kısmetmiş. Bugün yeniledik. Çok da güzel oldu diye düşünüyorum. Yarın da erkenden yatağını almamız gerekiyor Yankı senin. Yataksızsın bu gece, o yüzden yine bizde yatacaksın. <laughs> Burada baza var yine, altı da var. Kaldırabiliyoruz oradan.
Yine altına eşyalar koyabiliriz.
Öyle yani arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, bize destek olmayı, aşağıya yorum bırakmayı ve kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hepinizi kocaman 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 öpüyoruz. Bu arada bu odanın toplanma videosu, yani içerideki eşyaların tekrardan buraya getirilip tekrar bu odanın bir dizayn hale gelmesi de Selma Kosif kanalında sizlerle olacak arkadaşlar. Hepinizi kocaman öpüyoruz. Bak şimdiden yattı. <laughs>
Yatak ama.
Bay bay. Yatak değil, yatak daha gelmedi Yankı.